Kaliforniya'da birine dava açmayı mı düşünüyorsunuz? Mahkemeye gitmeden önce atmanız gereken bazı kritik adımlar var. Öncelikle şunu söyleyelim. Mahkemeye başvurmadan önce sorunu karşı tarafla çözmek için iyi niyetli bir girişimde bulunmak hem size bir fırsat sunar hem de bazı durumlarda mahkemede lehinize değerlendirilir. Buna dava öncesi çözüm çabası denir ve mahkemeler bu adımı dikkate alır. Örneğin karşı tarafa durumu açıklayan ve taleplerinizi net şekilde belirten resmi bir ihtarname göndermek sizin iyi niyetinizi gösteren önemli bir adımdır. Karşı taraf buna yanıt vermez ya da yapıcı bir adım atmazsa bu durum mahkemede elinizi güçlendiren bir kanıt olabilir. Bazı dava türlerinde ise doğrudan mahkemeye gitmeden önce ilgili eyalet kurumuna şikayette bulunmanız ve dava açma hakkı yani right to sue belgesi almanız gerekebilir. Bunun yanında dava konusu ile ilgili tüm bilgi ve belgeleri düzenli şekilde saklamanız, tanık bilgilerini kaydetmeniz ve delil niteliği taşıyabilecek her şeyi korumanız çok önemlidir. Bu belgeler hem davanızı güçlendirir hem de süreçte karşı tarafla paylaşmanız gerekebilir. Kısacası dava açmadan önce mutlaka yazılı bir bildirim göndererek karşı tarafa çözüm için bir şans tanıyın. Bu basit ama kritik adım davanızdaki pozisyonunuzu ciddi ölçüde güçlendirebilir. Unutmayın, hukuki sürece adım atmadan önce bir avukata danışmak en güvenli yoldur. ALO olarak biz Kaliforniya'daki dava süreçlerinde size en doğru adımları göstermek ve haklarınızı korumak için yanınızdayız. Profesyonel destek için ALO'nun uzman ekibine ulaşın, sürecinizi güvenle yönetin.